Arkadaşlar iyi çalışmalar. Bugünkü eğitim videomuzda matematiksel fonksiyonları öğreneceğiz. Hemen SQL Server'ımı açıyorum arkadaşlar. Ben standart kullanılan matematik fonksiyonlarını yapıştırmıştım buraya. Arkadaşlar metni seçip CTRL K C yaparsanız yorum satırı haline getirir. CTRL K U ile de yorum satırından çıkarsınız. Yani metin şöyle seçip CTRL K U dedim. Yorum satırından çıktı gördüğünüz gibi. Bunlar yorum satırı olarak tekrar eski haline alayım. CTRL K C dedim. Yorum satırı haline geldi. Yani işlem yapmayacak bu bölümde. Matematiksel fonksiyonlarımız arkadaşlar ABS dediğimiz mutlak değer alıyor. Yani eksi negatif bir sayıysa da pozitif alıyor. Ceiling yukarıya yuvarlıyor sayıyı. Floor aşağıya yuvarlıyor. SQL karesini alıyor. SQRT karekök içerisinden çıkarıyor. Select pi sayısını 3.14 bize veriyor. Power'da üst almak için kullandığımız matematiksel fonksiyonlar. Hemen hepsine birer örnek yaparak anlamaya çalışalım. Sayfayı biraz büyütüyorum şurada arkadaşlar. Hemen daha iyi görürsünüz yukarıdaki örneği. Şunu da aşağıya indiriyorum. Evet. Birinci örneğimiz mutlak değer fonksiyonu select abs. Hemen yazalım. Select abs parantez içerisinde eksi 11 dedim. Hemen execute ya da F5 ile çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 11 olarak pozitif bir değer olarak çıktı. Hemen alta iniyorum. Select ceiling diyelim. Bu da 3.3 diyelim. Yani bu yukarıya yuvarlayacak. 3.3 demek küsuratıyla birlikte, kesirli sayısıyla birlikte 4'e yuvarlayacak. Hemen execute diyorum. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu sileyim. Sadece şunun üzerinde devam edelim. Ve virgül değil nokta koyalım. Execute dedim. 3.3 4 olarak select matematiksel komutuyla 4'e yuvarlandı. Hemen diğerlerini de yapalım. Şurada sileyim hemen. Floor 2 oyla. Bunu da aynı 3.3 dursun gene. Execute diyorum. Bu sefer de 3 olarak çıktı. Tekrar diğerini yapalım. SQL komutunu kullanalım. SQL diyelim. Bunu da tam sayı yazalım ki şöyle execute diyorum. 16 olarak çıktı. 5 deseydim 25 olarak çıkacaktı. Gördüğünüz gibi 25 olarak çıktı. Karesini alıyor yani. SQRT'de karekökünü alıyor. SQRT. Yani 5 değil de 25 deseydik bunu 5 olarak çıkartacaktı. Gördüğünüz gibi 36 diyelim.
6 olarak çıkar. 35 diyelim. Küsuratlı çıkarıyor gördüğünüz gibi. Bir diğer fonksiyonumuz pi fonksiyonu. Pi 3.14'tür. Biz onu şu şekilde direkt pi yazalım. Herhangi bir değer yazmıyoruz. Execute diyoruz. 3.14 15 diye devam edip giden bir sayımız. Power dediğimizde üs alıyor. Hemen ona da bir örnek verelim. Power 2 üssü 5. Yani 32 çıkacak. Hemen execute diyelim. 32. 3 üssü 4. Yani 81 çıkması lazım. 81. Evet. Matematiksel fonksiyonlarımız bunlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.